İşe önce şerbetimizden başlıyoruz. 3 su bardağı şeker, 3,5 su bardağı su ekleyip şerbetimizi 10 dakika kaynatıp sonrasında limon atıp birkaç dakika da limonla kaynatacağız ve altını kapatacağız. Çünkü bize soğuk şerbet lazım. Diğer taraftan bir tavamıza yarım paket margarin koyacağım. Ben yarım kilo künefe yapacağım arkadaşlar. O yüzden bana yarım margarin yeterli olacak. Margarinimi de ocağıma alıyorum ve güzelce eritiyorum. İsterseniz tereyağı kullanabilirsiniz veya tereyağı ile karıştırabilirsiniz. Ben kullanmayacağım şimdi çünkü bize artık çok ağır geliyor sadece tereyağlı. O yüzden ben saf organik halini sizlerle paylaşmak istiyorum. Daha sonra künefelik peynirim var. Künefelik peynirimi güzelce yıkadım çünkü tuzsuz peynir olduğu için zehirleme ihtimali çok yüksek oluyor. Güzelce yıkanması gerekiyor. Şimdi peynirimi ince ince doğrayacağım. İsterseniz elinizde de ufalayabilirsiniz. Yok ise kaşar peyniri kullanın. O da güzel oluyor. İnce ince hepsini doğrayalım. Künefe aldığınız zaman zaten peyniri de beraber alıyorsunuz. Eğer satın alacaksanız. Tabii peynir varsa. Yarım kilo künefeye örnek veriyorum. İşte 250-300 gram peynir yeterli oluyor. Künefeci de zaten size fikir veriyor. Daha iyi netleştiriyorsunuz. Bol peynirli olursa tabii ki daha güzel olur. Peyniriniz artarsa difrize atın. Pişirmeden bir gün önce çıkartırsanız aynı şekilde peynir yine aynı kalitesiyle yapabileceksiniz künefenizi. Yağım da gördüğünüz gibi eridi. Yağımı eriyince hemen kaldırmıyorum ocaktan. Hafif böyle yanmasını sağlayacağım ama böyle simsiyah etmeyeceğim. Böyle yapınca margarin kokusu kalmıyor. Daha güzel oluyor tadı. O sarı sarı yağ şeklinde olmayacak yani. Künefemi tepsime artık boşaltıyorum. Önceden künefeler tüm şekilde gelirdi. Tam böyle hazır aldığınız kadayıflar var ya, o şekilde olurdu. Biz evde elimizle böyle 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 şey yapardık. Ufalardık, minik minik hale getirirdik. Veya tahtada doğrardık. Bakın aralarda hala var. Bu şekilde eğer sizin de elinize öyle geçerse bu şekilde yapacaksınız. Ne kadar güzel küçültürseniz o kadar künefeniz birbirinizi kolay tutar. Şimdi ilk etapta dibini yağlamıyorum veya pekmez sürmüyorum. Ben size tam orijinalini göstereceğim. Pekmez böyle güzel kızarsın diye sürülür. Kıpkırmızı olsun diye sürüyoruz. Ama bugün sürmeyeceğim. Ben size tam ham halini, tam orijinal halini göstermek istiyorum.
Çoktandır aslında ben sizinle bu videoyu paylaşmak istiyordum ama bir türlü nasip olmadı. Kısmet bugüneymiş. Şimdi erittiğim yağımı künefemin üzerine döküyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Bu aşamada elinizde yaptığınızda bakın fokurt etti. Tekrar yoğurduğumuzda anlayacaksınız yağınız az mı çok mu. Az gelirse tekrar eritirsiniz. Sıcak tabii ki hala yağ. Güzelce hepsini yedirip birbirini tutmasını sağlayacağız. Güzelce karıştırdıktan sonra künefemin yağ erittiğim tavada artık yarısını alacağım. Göz ayarı ayarlıyorum ben yarısını. İkiye bölüyorum künefemi. İşte bu kısımda isterseniz tepsiyi yağlayabilirsiniz. İsterseniz tereyağı sürebilirsiniz. İsterseniz pekmez sürebilirsiniz. Kıpkırmızı olmasını istiyor iseniz. Benim tepsim 1 kiloluk tepsi. 1 kilo künefeye tepsi. Ama biz şimdi daha minnak yapacağımız için onun için sadece bir kısmına künefemi yayacağım. En ince şekilde yapmaya çalışın. Çevire çevire. Antakya'da bu tepsilerden genelde bakır tepsi ve bu tepsiden her evde olur. Çünkü her evde muhakkak künefe pişer. Şöyle fazla gelirse gözümüzü onu da kaldıralım. Üst kısmına ayıracağız. İnşallah bir gün sizler için künefecilerde yapılan künefeyi ve közde künefeyi çekme şansım olur. Sizlerle onu da paylaşırım. Evet, bu şekilde incecik bir katman bastıra bastıra güzelce yayıyorum. Güzelce bastırmaya çalışalım arkadaşlar. Güzel bastırmazsanız çabuk dağılır, parçalanır, çevirmekte zorlanırsınız. Künefeniz bayatsa da parçalanır çevirirken. Vallahi inşallah benim künefem bayat çıkmaz. Sizlerle birlikte ben de göreceğim. Şimdi doğradığım peynirlerimi sıra sıra her yerine gelecek şekilde diziyorum. Kenarları çok boşlamayın çünkü kenarlar hepsinden daha önemli.
Güzelce peynirlerimi dizdikten sonra üst katmanı artık ince bir halde yayabilirim. Künefenizi bastıktan sonra bekletmemeye çalışın. Peynirin suyu aşağı doğru iner. Bu defa tepsinize yapışır. O da sizi zorlar. Pişirebileceğiniz zaman künefenizi basmaya çalışın. Şöyle elimizle her yerine güzelce yayalım. Peynirler açık kalmayacak kadar. Künefe kısmını dengeleyemezseniz, künefeniz artarsa eğer kadayıfınız, bu şekilde yağlanmış şekilde buzluğa atabilirsiniz. İstediğiniz zaman tekrar çıkarıp hazır malzeme ile künefenizi yapabilirsiniz arkadaşlar. Yavaş yavaş bastıra bastıra dengelemeye başlıyorum artık. Açık kalan yerleri de tamamlayalım. Her iki kenarı şöyle baş parmağınızla denk gelecek şekilde bastıra bastıra üzerine kapatalım. Bu şekilde güzelce bastırdıktan sonra artık ocağımızın başına geçebiliriz. Sadece uç bölgelerini, kenar bölgelerini ocağıma getiriyorum ki ortası çabuk yanar. Ortasını çok fazla getirmeye gerek yok. Çünkü buharıyla ortası zaten pişecektir. Önemli olan kenarlarıdır. Böyle bir bez yardımıyla çevire çevire hafif çeviriyoruz. Çok hızlı değil. Kenarlarının kızarmasını sağlayacağım. Şöyle kenarlarından da anlayabilirsiniz pişmeye başladığını. Gördüğünüz gibi bakın kızarıklıklar başladı. Bu kısmı piştikten sonra biraz tepsinizi sallayın veya bir yere vurun, bir duvara. Bakın mesela benim şurada peynirim çok sündü. Gördüğünüz gibi ayrıldı ama bu bir dert değil. Şöyle spatula ile ben oradan destek vereceğim künefeme. Şimdi başka bir tepsi yardımıyla Bismillahirrahmanirrahim. Büyük olduğu için ve sıcak.
Evet. Şöyle bezden de vurun. Yapışan yeri varsa da kolay çıksın arkadaşlar. Yavaş yavaş yeniden diğer tepsime aktaracağım. Ve altını da aynı şekilde pişiriyorum arkadaşlar. Yavaş yavaş aktarın. Acele etmeyin. Kırılmasın. Tekrar altını pişirmeye başlıyorum.